Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün birinci dönem not bilgilerine bakacağız. Devamsızlıklar falan. Bu tip ne ya Allah aşkına, hiç sevmiyorum. Benim tipimi neden böyle çektiniz onu bilmiyorum. Olur öyle şeyler. Ders programımız pazartesi işte Türkçe, Türkçe, Türkçe falan. Göstereyim size. Durdurup bakarsınız. Tabii ne yapacaksanız. Sınav tarihlerine bakalım. Din kültürü 5 Ocak 2023'teymiş bir sonraki sınav. Geçmiş sınavlarda bunlar işte. Ders devamsızlıklarına bakalım. Buradan bakalmıyor sanırım. Davranış notları. Ha, nasıl ya? İnanılmaz. Aldığı belgelere bakalım. 4 4 5 5. Onlar ne ya? Ya abi 3. sınıfta, pardon 4. sınıfta zaten direkt takdirname alıyoruz 4. sınıfta. Sonra ben 5. sınıfta teşekkür belgesi almışım 2 dönemde. Yok Kıbrıs ne lan? Neyse. Şimdi devamsızlık bilgilerine bakalım. Özürde devamsızlık var. O kadar. Not bilgileri. Selamünaleyküm. Abone olup like atın. Tamam. Not bilgileri. Beden 100. Bilişim 100. Din kültürü 100. Fen 70. Görsel sanatlar 100. Davranışta 100. Neyse artık. Matematik 75. Olur. O da olur. Müzik 100. Seçmeli ikinci yabancıdır 75. Olur. Seçmeli spor ve fizik etkinlikleri 100. Tabii ki de. Sosyal bilgiler 75. Türkçe 85. Bak hiç beklemedim. Kompozisyondan kaç aldım çok merak ediyorum. <laughs> En düşüğünü oradan aldım büyük ihtimal. Ondan sonra da sosyal 75, Türkçe 85, yabancı dil 60. Şu anki dönem ortalaması 83. Gayet iyi, gayet iyi. Takdirname. Siktirname. Yıl sonu notlarına bakalım. Göbek, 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 göbek. Geçen yılın yıl sonu notu 81. Olur öyle şeyler. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Tabii ki de.